Ülkemin güzel insanları, arabanızda şunlar şunlar olursa bunu kesinlikle yapmayın arabanıza. Arabanıza ihanet etmiş olursunuz. Haberiniz olsun. Arabamız Fiat Albea arkadaşlar. Aracımızın şurada yıllar önce diyor bu davlumbazım düştü diyor arabanın sahibi. Şöyle saç cıvataları arkadaşlar. Dur göstereceğim şimdi size. Pisliği bir çıkarayım. Hatta şöyle yaklaştırayım. Şöyle saç cıvataları vurdular diyor yukarıya. Saç cıvatalarını vurdular diyor. Demek ki o saç cıvataların arasından diyor su girdi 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 diyor. Burayı çürüttü diyor. Muayene istasyonundan kalmış bu arkadaşlar. Arabanın altı çürük diye sadece burası ama. Orada yok, orada yok, orada yok. Ama burada çürük var. Saç cıvataları bazen arabanın altını sürtüyorsunuz. Arkadaşlar saç cıvatalarını atarken ustaların mutlaka yönlendirin. Radyatörüme, turbo radyatörüme, su radyatörüme, herhangi bir şeyime gelmesin. Beni yolda bırakır perişan olurum deyin arkadaşlar. Hatta motor şase numarası burada. Arkadaşlar Allah'tan şase numarası çürümemiş. Sadece burası çürümüş. Gözünüzü seveyim. Bazen eline bir torba matkaplı cıvata alıyor adam. Şarjı matkabı altına eline alıyor. Alttaki plastiklerin aşağı sarkan plastikleri arabanın sahibine iyilik yapıyormuş gibi bangır bangır vız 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 diye cıvata döşeyen insanlar var. Ama aracın bu hale geleceğini nereden bileceksiniz? Öyle değil mi ülkemin güzel insanları? Bu videoya gülüp geçeceksiniz belki. Aman İsmail Usta diyebileceksiniz belki ama zamanla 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 araca yapılan ihaneti görüyor musunuz ülkemizin güzel insanları? Sakın beni yadırgamayın.